Merhaba sevgili kardeşlerim. Soru şu şekilde. Şekilde verilen akım sinyalinin etkin değerini yani RMS değerini bulunuz diye sormuşlar. Eğer bu akım 10 ohm değerindeki direncin üzerinden akıyorsa ortalama gücünü hesaplayınız diye eklemişler. Evet. Hemen şeklimizi inceleyelim. 2 birim zaman boyunca artmış, 0'dan 10 ampere çıkmış. 2 birim zaman boyunca da 10 amperden 0'a düşmüş. Evet, şu şekilde testere dişi şeklinde bir akım sinyalimiz var. Daha sonra periyodik olarak devam ediyor. Hemen bana periyodunu söyleyin sevgili kardeşlerim. Tabii ki 4 birim zaman. Evet. Daha sonra akım sinyalimizin formunu elde etmemiz gerekiyor. Yani fonksiyonumuzu elde edelim. 0 küçük t küçük 2 için hemen elde etmeye çalışalım. 2 noktası belli doğru denklemiyle elde edebiliriz. Veya bir noktası ve eğimi belli doğru denklemiyle elde edebiliriz. Hangisi hoşunuza giderse onu yapın. Y eksi y1 bölü x eksi x1 eşittir y1 eksi y2 bölü x1 eksi x2 formülümüzü kullanabiliriz. Evet. Şurası 0'a 0 noktası. X1, y1. Eğer şurası y, şurası x ekseni ise y eksi y1'imiz 0, x eksi x1'imiz bu da 0, 0, 0. Y2'yi söyleyin. Y2 şurada. 2'ye 10 noktamız. X2, Y2. 10, 2, evet. Y bölü x eşittir 5. Buradan y eşittir 5x. Ama tabii bizimki zamana bağlıydı. İt eşittir 5t. Evet. 0, evet, 2 küçük t küçük 4 birim zaman için hemen fonksiyonumuzu yine bulmaya çalışalım. Şu noktamıza gerek yok. Şu nokta 1 oldu. Öbürlerini silmeye gerek yok. Evet. Rengimiz kırmızı olsun. 2'ye 10 noktamız. X1, Y1 olarak isimlendirdim. 4'e 0, X2 ve Y2 olarak isimlendirdim. Y eksi Y1 10, X eksi X1 2.
10, 2, Y2'yi söyleyin bana 0, x2 de 4. Evet. Rengimizi değiştirebiliriz. Hep kırmızı olmasın. Y eksi 10 bölü x eksi 2 eşittir. Eğimimiz zaten kaçtı? Eksi 5'ti. İçler dışlar çarpımı yaparsak y eksi 10'un değeri eksi 5 tane x artı 10. Azıcık düzenlemem gerekiyor. Şunlara ihtiyacımız kalmadı. Silebiliriz. Rengimiz de yeşil olsun. Evet. Y eşittir eksi 5x artı 20. Tabii y ile x de değildi. Eksi 5 t artı 20 olarak şuraya kaydettim. Evet. Tamam. Şimdi root mean square'ını bulmaya hazırız. Rengimiz mavi olsun. Root mean square. İlk önce akım sinyalimizin karesini alacağız. Daha sonra bir periyot boyunca ortalamasını bulmaya çalışacağız. Daha sonra da önceden karesini aldığımız için tekrar kökünü alıp bunu telafi etmemiz gerekiyor tabii ki. Daha sonra kökünü alacağız. Bu şekilde RMS değerimizi bulmuş olacağız. Evet. Başlayalım. Kocaman bir tane kök işaretinin içine aldım. T'yi söyleyin sevgili kardeşlerim. 4. Daha sonra büyük bir parantez açmam lazım tabii ki. 0'dan 2'ye kadar 5t fonksiyonumuzun karesini alıyoruz. Evet, daha sonra integralini alıyoruz. Artı 2'den 4'e kadar eksi 5t artı 20 fonksiyonumuzun akım sinyalimizin karesini alıyoruz. Ve daha sonra ortalamasını buluyoruz. Evet. Devam edelim. Tabii ki açtığımız parantez kadar da kapatmasını bilmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi bu parantez her zaman sorun olmasın diye ne yapmamız gerekiyor? 1 bölü t'yi yani 1 bölü 4'ü kök dışına alabiliriz. 1 bölü 2 olarak. Hemen alalım. Rengimiz kırmızı olsun. RMS değeri eşittir. 1 bölü 2 oldu. Başa geldi. Şu kök içine alalım yine daha sonra. Kocaman bir kökümüz olsun. Hatta şunun yerini de değiştirelim. Evet. 5t'nin karesini alın sevgili kardeşlerim. 0'dan 2'ye kadar 25 tane t kare. Evet. Artı Biz buraya sığdıramayız bunu. Hemen şuraya yapmak istiyorum müsaadenizle. 1 bölü 2'yi dışarıya aldım. Kocaman bir, evet. 0'dan 2'ye kadar 25 tane t kare artı 2'den 4'e kadar birincinin karesi 25 tane t kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani 100, 200 t. İkincinin karesi artı 400. Bu şekilde dt'miz var. Evet. Devam ediyorum. Hemen kontrolümüzü sağladık. Rengimizi değiştirelim ve bazı yerlerde silebiliriz. Yeşil olsun. Evet. 25 t kare 25 dursun. 100 bir arttı. Artan üste bölündü. T küp bölü 3. 0'dan 2'ye kadar. Artı 25 t küp bölü 3. Burayı şöyle bir parantez içine alalım. Eksi 200 çarpı t kare bölü 2 artı 400 tane t. 2'den 4'e kadar yalnız. Evet. Devam ediyorum. Yine şu kırmızı yeri silip oraya yazmak istiyorum müsaadenizle. Rengimiz mavi olsun. 1 bölü 2 duruyor. Kökümüz de duruyor. Evet. 25 bölü 3 T gördüğüm yere 2 yazıp da küpünü alırsam 8, 0 yazarsam 0. Evet. Artı 25 bölü 3. İlk önce 4'ün küpünü alıyorum. 100 4'ün karesi artı 400 çarpı 4'ün kendisi. Yine gördüğünüz gibi sığdıramadım ama şuraya sığdırmayı niyetliyim. Evet. 25 bölü 3 2'nin 3. kuvveti eksi 100 tane 2'nin karesi artı 400 tane 2. Evet. Şurayı silelim.
Rengimiz kırmızı olsun. 1 bölü 2 duruyor. Kökümüz de duruyor. Hemen çarpalım şurayı. 25 çarpı 8 eşittir 200 bölü 3 eşittir 66,67 artı 4'ün küpü 64. 64 çarpı 25 bölü 3 eşittir 533 buradan geldi. 4 kere 4 16. Yanında 2 tane 0 var. Burada geldi. 0 0 buradan geldi. Evet. Eksi yine eksi yine şuraya yapalım. 2'nin küpü 8. 8 çarpı 25 bölü 3 eşittir 66,67 eksi 400 artı 800 de buradan geliyor. Evet. Rengimizi değiştirelim. Şuraya gidebiliriz. 1 bölü 2 duruyor. Kökümüz de duruyor hala. Şu 1600'ler birbirlerini götürdüler. 533 ile şunu toplayalım. Bunlar pozitifti zaten. Artı 533 eşittir 600 çıktı şurası. Eksi şurada 466. 466,67. Evet. Devam ediyorum. Kök içinde 600 eksi 466,67 eşittir 133,33. Evet. Buraları silebiliriz artık. Rengimiz mavi olsun. Artık uzatmayalım. Hemen kökünü alalım. 11.54 bölü 2 eşittir 5 virgül düzenli yazalım.
5,77 birimi amper olarak bulduk. RMS değerimizi bulduk. Şimdi bu sinyal, bu testere dişi sinyal şöyle 10 ohmluk dirence uygulanmış. Yani gerilim testere dişli olunca akım da testere dişli olmuş. Aynısından olmuş. Aynı formdan. Akımın yönü değişmiyor. Sadece şiddeti değişiyor. Etkin değeri 5,77 amper. Evet. Hemen gücümüzü bulalım. P ortalama eşittir I kare çarpı R. Tabii ki RMS değer. RMS. 5,77'nin karesini alıyoruz. Direncin değeri 10 ohm'la çarpıyoruz. Karesi 33 çarpı 10 eşittir 333. Birimi watt olarak ortalama gücü bulduk. Evet, sonuca ulaştık sevgili kardeşlerim. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalınız efendim.